Bir, milli partileri bir araya getirmek. Başarı. Daha da devam edecek. İki, Büyük Türk Birlik Beraberliği fikri. Yani Bozkurt'un belirli bir partiye, belirli bir teşkilata, belirli bir tabelaya ait olmadığı, Türk milletine ait olduğu mesela Bozkurt'un bu fikri bilinç, birlik beraberlik olabileceği fikri bilinci. Bunlar çok önemli şeylerdir, zor işlerdir. Halk Kürsüsü bunu başardı. Ve üç, icazetsiz bağımsız milli bir cumhurbaşkanı adayı. Bunu da başardı halk kürsüsü. Ve çalışmaya devam. yüz bin imza toplanması çalışmalarımızdan birisi. Milli partiler, şu andaki ismi Ata İttifakı, bunu daha da büyütmek, daha sonraki yıllar için. Ve üç, milli birlik beraberliği büyütmeye devam etmek. Halk Kürsüsü'nün siyasetteki görevlerinden, kendisine edindiği misyonlardan